Merhaba arkadaşlar, hayırlı geceler. Hayırlı Kadir geceleriniz olsun inşallah hepinizin. Ben teraviye gidiyorum şu an. Hepinizi öpüyorum. Allah ibadetlerimizi kabul etsin inşallah. Şimdi camiye gidiyorum. Hoca vaaz verecek inşallah. Onu dinleyeceğim. Yüzüm de görünüyor mu böyle? Heh. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Camiye gidiyorum. İnşallah hayırlara vesile olsun. Hepimizin hastalarına şifa versin inşallah. Cümle hastalarımıza Allah acil şifalar versin. Mübarek gecenin hürmetine dualarımızı kabul etsin Rabbim. Seneye de erişmek nasip etsin. Hepinizin duaları Allah kabul etsin inşallah arkadaşlar. Sizi öpüyorum. Ben şu an camiye gidiyorum. Gidene kadar konuşayım sizinle. Allah binlerce şükür bugünümüze eriştirdiği için, bu gece eriştirdiği için. Bayrama da inşallah erişmek nasip olsun. Camiye geliyorum. Vaaz verir hoca. Allah kabul eder inşallah. Arkadaşlar size burada veda ediyorum. Allah kabul etsin ibadetlerimizi. Ben camiye giriyorum şu an. Allah'a emanet olun. Kadir geceniz mübarek olsun inşallah.